Benim başıma gelir mi?
Demeyin. Dijital hayatınızda milyonlarca garip olay yaşanabilir.
İlerliyor yavaş yavaş. Ve Taric'i şimdi stunlamayı başardı Ryze. Morgana'nın üzerine atladı. Xin Zhao ve Taric'in üzerinde inanılmaz bir hasar var. Jarvan ultisini kullandı. Flash oradan uzaklaşmaya çalışıyor Xin Zhao. Ezreal öldürüyor Xin Zhao'yu. Ve Janna'nın üzerinde çok büyük bir hasar var. Ezreal ikide iki yapmayı başardı. Ezreal üçte üç yapıyor. Ezreal dörtte dört yapıyor. Gerçekten Holy Phoenix artık son noktayı koydu. Xin Zhao şimdi birden Rumble'ın üstüne atladı. Ulti geliyor Rumble'dan ve bayağı bir hasar var Xin Zhao'nun üzerine, tutuştur da var Xin Zhao orada. Kaçmayı başaramıyor. Şimdi stun yedi. Taric ultisini kullandı. Ve Kha'Zix bu skoru alıyor. Taric'i öldürmeyi başarıyorlar. E, Jarvan geldi Sanca'yla. Yavaşlatma etkisini kullandı. Flash ulti. İki kişiyi ultinin içerisinde bıraktı. Ve Janna ultiyle çok mantıklı bir hareket yaptı. Morgana ve Rumble'ın skorları. Twitch sıçrayla oradan uzaklaştı. Jarvan'ın çok az artı kaldı gerçekten. Evet, Baron tarafında şu anda H V A takımı. Ve Fabulous birden şimdi o çimin içerisine girdi. Sürekli Ezreal'a vuruyor. Jarvan takım arkadaşını kurtarmaya çalışıyor. Şimdi zıplayarak Ezreal'ın yanına gitti. Ezreal çok iyi bir hasar verdi fakat Kha'Zix öldürmeyi başardı Ezreal'ı. Hemen arkasından Twitch'i öldürmeyi başarıyorlar. Böylelikle A D carry'ler ölmüş oldu. Rumble ultisiyle Kha'Zix'i öldürdü. Arkasından bir flash ve Xin Zhao'yu bunaltıyor şimdi. Alev etkisi bayağı bir hasar verdi.
Tam baron zamanı.
Evet, Xin Zhao'yu da öldürdü.